Sayın seyirciler, Ankara on dokuz Mayıs stadı sabahın dokuzunda tıklım tıklım doldu. Her yerde Ankaragüçlü Fenerbahçeli taraftarlar var. Ama ya maça giremeyenler.
Nevşehir'den geldim. Saat beşte indik buraya, henüz giremedik. Elimizde de biletimiz var.
Sabahtan beri de ıslandık, bilmem ne oldu. Burada bekliyoruz, bakalım ne olacak.
Bilet de var.
Biletimiz de var, davetiyemiz de var. Giremiyoruz.
Şu anda bilet ve girme ümidim yok. Ee, biraz sonra bunları yırtacağım ve gideceğim.
Geldik, sekiz saat yolda geldik. Şurada sabah saat sekizden beri de buradayız. Giremedik daha. Gireceğimiz
altmış beş yaşındayım. İlk defa maça geliyorum. Elimde davetiyem var, giremedim.
Gel gel. Gel gel. Gel gel.
Arif. Yaşar. Nezihi karşıladı topu Hamit. Buschmann. Yaşar. Buschmann topla buluşursa tehlikeli vuruyor üstten out. Turan. Turan Hayati'den sıyrılıyor. Abdülkerim geldi karşısına. Turan ortalıyor. Uzak direğe doğru bir orta ve üst direğin üstüne çarpıyor top out. Abdullah sol kanatta Yaşar boşa çıkıyor. Hakan Abdullah'ın durumunu bozdu ve topu İsmail'e kazandırdı. Oğuz. Aykut. Aykut'un ara pası. Rıdvan atak yapıyor. Rıdvan Abdülkerim'den sıyrıldı ve hakem Hasan Ceylan penaltı noktasını gösteriyor. Karşılaşmanın on ikinci dakikası ve Rıdvan'ın düşürüldüğünü işaret ediyor Hasan Ceylan. Penaltı noktasını gösteriyor ve Fenerbahçe şimdi penaltı vuruşu kullanacak. Karşılaşmanın şu anda on üçüncü dakikası oynanırken Hasan Ceylan vuruş işaretini yaptı. Küçük Şenol geliyor, vuruyor ve kaleci Arif kurtardı. Korner. Fenerbahçe penaltı gibi büyük bir avantajdan yararlanamadı. Daha önce söylemiştim, Aykut ve Rıdvan penaltı vuruşlarından yararlanamamışlardı. Bu defa da Küçük Şenol'un penaltı vuruşunu kaleci Arif kornere çeldi.
Hayati'nin ortaladığı topa Buschmann atak yapıyor. Yaşar kaleciyle karşı karşıya, Schumacher son anda müdahale etti. Ayağıyla kontrol etti ve topu hemen arkadaşı Küçük Şenol'a kazandırıyor. Ahmet. Ahmet boşa çıkan arkadaşını arıyor. Abdullah. Buschmann'ın önüne bırakırsa tehlikeli. Buschmann kaleciyle karşı karşıya kalmak üzere. Buschmann vuruyor ve top filelere gidiyor. Gol! Karşılaşmanın yirminci dakikasında Ankaragücü Fenerbahçe karşısında bir sıfır üstünlük sağlıyor. Fenerbahçe savunması oyunun başından beri derinlikte büyük hatalar yapıyordu. Yine bu derinlik hatasını Buschmann iyi değerlendirdi. Defanstan çıkan uzun topu Abdullah'ın yardımıyla değerlendirdi ve Schumacher'in yanından filelere gönderdi. Abdullah, Hamit, Hamit ortalıyor, Müjdat'a çarptı döndü. Abdullah boş durumda vuruyor, üstten out. Oğuz. Oğuz'un ortaladığı topla Hasan buluştu. Kaleciyle karşı karşıya. Aykut vuramıyor ve out. Serbest vuruşu Mehmet kullanacak. Oldukça sert vuruyor ve top üst direkle kale direğinin birleştiği köşeye çarparak avuta gidiyor. Defansın arkasına attı. Yaşar kaleciyle karşı karşıya. Yaşar kalecinin üzerinden aşırmak istiyor. Son anda Schumacher müdahale etti ve Ankaragücü ikinci gol şansını Yaşar'la iyi kullanamadı. Rıdvan. Aykut'tan sekiyor top. Aykut'un rövaşatası ve top yandan avuta çıkıyor. Hasan. Aykut. Aykut ortalıyor. Müjdat. Küçük Şenol. Rıdvan. Rıdvan vuruyor. Aykut vuruyor ve gol. Aykut vuruyor ve gol. Karşılaşmanın seksen üçüncü dakikasında Fenerbahçe beraberliği elde ediyor. yirminci dakikada Buschmann Ankaragücü'nü bir sıfır öne geçirmişti. Fenerbahçe'nin bu karşılaşmaya kadar on yedi gol atan futbolcusu Aykut, Fenerbahçe'ye maçın bitmesine yedi dakika kala beraberliği getiren golü attı. Hasan, Rıdvan, Hasan, Aykut kaleciyle karşı karşıya vuruyor, üstten out.
Ve Hasan Ceylan karşılaşmanın son düdüğünü çalıyor ve Ankaragücü Fenerbahçe karşılaşmasının bir bir sona erdiğini işaret ediyor.
Sayın Terim, nasıl bir karşılaşma oldu?
Sanıyorum ki çok gol kaçırdık. Özellikle ilk yarı mükemmel derecede bir top oynadık. İkinci yarı çok bariz pozisyonlar yakaladık ki bunu Fenerbahçe yakalamadı. Farklı kazanacağım, kazanacağımız maçı sadece bize çok iyi bir oyun kalarak bitirdik.
Fenerbahçe bugün özellikle ikinci yarıda olumsuz futbol oynadı. Bunun sebebi neydi acaba?
<clears throat> Fenerbahçe danas protiv Ankaragücü drugo poluvreme nije e, dobro baš tako igralo kako se.
Drugo.
Aslında Fenerbahçe diyor ikinci devre değil de birinci devrede iyi oynamadı diyor. on üç tane futbolcu elinden gelen yani çabayı sarf etmediler bu maçta.
Utakmica protiv Trabzona je bila evropska utakmica, danas ispod svake kritike.
Şimdi Trabzonspor'a karşı oynayan bir Fenerbahçe bugün e, Ankaragücü önünde maalesef gördüğünüz dediği yani randımanı veremedi. İnşallah diyor bugünkü e, o kötü oyunumuzu Beşiktaş karşısında tekrarlamayız diyor. Ve bu bir büyük bir derbi maçı olacak diyor.